Geçen gün Tuti kitabını bir akıntıya kaptırınca eski bir geminin üstünde bulduk kendimizi. Bu gemide bulduğumuz anahtarla Hamsi Meydanı'nda yüzyıllardır kapalı duran odanın kapısını açtık. İşte bu odada okumayı çok istediğim bir defter vardı. Bu defter nihayet balık diline çevrildi ve kitap oldu. Kitapta bir haritadan bahsediliyor. Macera diyarının haritası. Bu haritayı bulmayı ve o diyara gitmeyi o kadar çok istiyorum ki. Hatta okulda proje ödevim olarak bu diyarda bulduğum bir şey vermek istiyorum. Öğretmenimiz daha önce görmediğimiz bir şey bulup getirmemizi istedi.
Biba!
Hah.
Hadi kamp yapmaya gidiyoruz.
Benim gitmem lazım.
<laughs>
Ah, çantam.
Hadi Biba!
<laughs>
<laughs>
Hı?
Biba, büyük macera için hazır mısın?
Ne macera ama büyük diş ormanında kamp kurmaca.
<laughs> Öyle deme Biba. Bu ormanda araştırmacı balıklar kazı çalışması yapıyor.
Hı? Oh.
Belki biz de ödevimiz için ilginç şeyler buluruz.
Hı? Hadi o zaman gidelim çupa. <laughs> Hop.
<laughs>
Hı? Hı? Aa, aa, aa. Hmm. Sonunda büyük diş ormanına geldik.
Hadi gidip kamp yapalım.
Hı?
<laughs> Burası çok sessiz.
Ne o çupa? Yoksa vaz mı geçiyorsun kamp kurmaktan?
<laughs> Hayır, vazgeçmedim. Bak, şuraya çadırımızı kurabiliriz.
Ha? Hmm.
<laughs>
Oh. Oh. <laughs> Oh. Bu harika. İyi ki gelmişiz Çupa. Hep böyle bir çadırın içinden ormanı izlemek istemişimdir.
Biba, sesi duydun mu?
Hı?
Ses buradan geliyor.
Hı? O, hmm. Demek ki ormanda bizden başkaları da var. Hmm.
E, tabii canım. Sonuçta bitkiler arasında yaşayan birçok canlı arkadaşımız var. Belki deniz atıdır. <laughs>
Hı? Buraya geliyor. Ay.
Sen korkuyor musun?
Ben bir balığım.
Hı?
Başka bir balıktan neden korkayım ki?
Hı?
Hmm.
Hadi yakala şunu hadi. Tamam.
<laughs> Yunus balıklarıymış. <laughs>
Hı? Hı?
Hey, nereye gittiniz? Beni de bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Acaba buralarda top oynayan iki Yunus gördünüz mü?
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. Geliyorum. Bekleyin.
Aa, Biba, az önce bir köpek balığı gördük. Dev bir köpek balığı. Okulda anlatsak bize inanmazlar. Hayal görmüşsünüz sizi maceracı balıklar. Boğaz'da balığın ne işi var deyip gülerler.
Evet Çupa, ama gerçekten gördük. Ve bu ormandan hemen gidiyoruz. Bu büyük diş ormanından hiç hoşlanmadım.
Yapma Biba. Tamam biraz ürkütücüydü kabul ediyorum. Ama görmedin mi? Yunus arkadaşlarıyla top oynayan sevimli bir balıktı sadece.
Ay. Her gördüğümüz balık bu kadar balıkçılı ve sevimli olmayabilir Çupa, gitmeliyiz.
Aa, ama daha yeni başlamıştık eğlenmeye Biba. Ne olur biraz daha kalalım.
Olmaz Çupa. Sen de duydun mu?
Evet, hemen gidip bakalım.
Aa, ha, olamaz. Ha? Araştırmacı balıklar.
Burada bir şey buldum.
Ne buldular acaba?
Batık bir gemi olabilir.
Çok eski zamanlardan kalma bir sandık.
Biba, bak bir sandık buldular.
Bakalım içinde ne var?
Belki ödevimiz için kullanabileceğimiz bir şeyler vardır içinde.
Sadece bir hazine sandığıymış.
Bunun gibi çok sandık var. Bu altınlar bizim işimize yaramaz. Geri koyalım yerine.
Bir dakika, bir dakika. Sandıktan bir şey alabilir miyim?
Hı?
Hatta sandık işinize yaramadıysa onu biz alalım. Ödevimiz için lazım olabilir de.
He? Alabilirsiniz tabii.
Oh, kaptanın sandığı bu. Hı? Macera diyarı haritası. Aradığım harita. Harika. Onu buldum.
<laughs> Senin adına sevindim Biba. Proje ödevi olarak okula bunu götürebilirsin. Sonuçta daha önce kimse görmedi bu haritayı. Bakalım sandıkta başka neler varmış. <laughs>
Çupa, anlamıyor musun? Macera diyarına gidebiliriz.
Anlıyorum Biba. Bir saniye.
Bu sular bir başka gizler saklar dalgasında. A, a, a. Her akıntı çıkar bilinmeyen bir diyara.
Elimde haritam varsa düşünmeden çıkarım yollara. Neler neler çıkacak karşıma pırıltılı bu mavi yolda. Yüze yüze giderim ben maceralara, dalı dalı veririm derin sulara. Hey! Yüze yüze giderim ben maceralara, dalı dalı veririm derin sulara.
Sık ağaçlar bölgesi. Evet, tam olarak buralarda bir yerde olmalıyım. Hı?
Hayır, hayır. Sıkı ağaçlar bölgesinin bittiği yerdesin.
Hmm, doğru söylüyorsun. Sık ağaçlar solumda kaldı. Hı? Hmm. Aa, koca bir balık!
<laughs> Koca bir balık mı? Hani nerede? <laughs> Ben kimseyi göremiyorum.
Şey, ben senden bahsetmiştim.
Ah, sen benden mi korkuyorsun? Ben çok mu korkunç görünüyorum?
Hayır, öyle demek istemedim.
Ama az önce benden korktuğunu söyledin. <laughs>
Bilirsin işte, bu içgüdüsel bir şey. Sen büyük bir balıksın, bense küçük. Yani ister istemez seni öyle aniden görünce irkildim. Ben çok özür dilerim.
Seni korkuttuğum için asıl ben özür dilerim. Benden rahatsız oluyorsan gidebilirim.
Oh. Hayır, hayır, sakın gitme. Bence arkadaş olabiliriz. Yani eğer istersen. Benim adım Biba.
İşte buna çok sevindim. Benim adım da Koca Burun. <laughs>
Memnun oldum koca burun.
Ee, şimdi ne oynuyoruz?
Şey, önce macera diyarını bulmam gerekiyor. E, Haritaya göre Girdap bölgesindeymiş.
Atla sırtıma, Girdap bölgesini biliyorum.
Sahiden mi?
Evet, bir keresinde yanından geçmiştim.
Hop. Yuhu! Sanki uçuyorum.
Macera diyarına neden gitmek istiyorsun?
Şey, aslında tamamen meraktan. Ama aynı zamanda orada bulduğum bir şeyi okula götürüp proje ödevim olarak sunmak istiyorum.
İşte Girdap orada.
Hmm. Elimdeki haritaya göre macera diyarına gitmek için bu girdabın içine girmek gerekiyor. Hop.
Ee, bence çok yaklaşma Biba.
Ee, sadece biraz daha yakından bakmak istiyorum. Merak etme koca burun, içine girmeyeceğim. Ha? Ay, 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 beni içine çekiyor.
Biba!
Biba!
Hı, durun, durun sizi tutacağım.
Daha önce hiç bu kadar güzel bir yer görmemiştim.
Hı?
Kaptanın anlattığı macera diyarı.
Kaptan buraya nasıl gelmiş peki?
Bilmiyorum.
Bu da ne?
Ne oluyor? Bu da ne? Ay, ay, dalgıç.
Biba, bu dalgıç senin kaptan olmasın.
Ay.
Ha?
<laughs>
Hiç sanmıyorum. O daha yaşlıydı.
Arkadaşlar dikkat edin.
Harita! <laughs> Biliyorum, böyle anlatınca hikaye gibi duruyor. Ama biz gerçekten macera diyarına gittik.
Oradan bir şey alamadık ödevimiz için. Ama bugün daha önce hiç görmediğiniz bir balık dostumuzu getirdik.
Aa, kimmiş? Çok merak ettim. Hı?
Koca burun, gelir misin?
Merhaba, ben Koca Burun.
Ah, köpek balığı.
Korkmayın, korkmayın.
İmdat!
Sakin olun.
Korkmanıza gerek yok. Sizinle arkadaş olabilirim. <laughs>
Tamam, tamam, sakin olun. Aferin size çocuklar. Bize gerçekten harika bir macera hikayesi ve uzun zamandır görmediğimiz bir balık getirdiniz. Sizi tebrik ediyorum. Biba, Çupa ve Koca Burun'u alkışlayalım çocuklar.